Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bugün değerli hocamız Sabahattin ÖZKAYA ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz.
Tabii çok önemli omega takviyesi.
Orada. Özellikle gebelikte.
Çocuğun gelişimi için erken doğumu engelliyor. Mesela çocuğun beyin gelişimini, sinir sistemi gelişimini sağlıyor.
Peki bize gelen sorulardan bir tanesi hocam, omega kilo yapar mı?
Yapar.
Yani sürekli aynı mevzu.
Şimdi şu, e, ya yapma.
Omega kilo yapar mı? Ne zaman almalıyız? Yemekten önce mi almalıyız? Sonra mı almalıyız?
Yani yemeği yemekten önce mi yemeliyim, yemekten sonra mı yemeliyim diye bir şey soruyorlar işte.
Evet.
Değil. Yani bu bakın şöyle, e, ben mesela bunları bu tarz takviyelerin kullanılırken e, kilo alanını da gördüm, kilo vereni de gördüm. Aslında konu şu aslında. Şimdi hani bizde bir şey vardır. Günde en az iki buçuk litre, üç litre su içmelisin. Hayır. Çünkü vücut, vücudun ihtiyacını zaten sana söyler. Benim, ben susadım der.
Hı hı.
Aynı bu şey gibi. Duymuşsundur. Toprak yiyen çocuklar.
Evet, kil.
Kil yiyen çocuklar. Niye durduk yere, niye yer ki? Vücutta kalsiyum, demir eksikliği oluyor.
Hı.
Onu oradan te- şey yapmaya çalışıyor.
Takviye etmeye çalışıyor.
Tak, evet, gayri ihtiyari. Bunu bilerek yapmıyor.
Onlar için de galiba bentonit kil diye bir ürün vardı.
Evet.
Onlar tavsiye ediliyor galiba hocam.
Evet. Yani ee, şey, bir, şey, kil ürünü mü?
Evet evet gene kil sadece sulandırılmış gibi.
Ha, ha tamam. Sulandırılmış. Ama tabii şimdi bunu oraya geldiği zaman şeye bakmak lazım. Vücut demek ki ihtiyaç, ihtiyaç, ihtiyaç oluşuyor vücutta.
İçinde gene probiyotiklerden oluşan.
Vücut o ihtiyacı sana söylüyor aslında. Diyor ki benim şuna ihtiyacım var.
Hı hı.
Okuyabildiğimiz e, sinyaller var.
Evet.
Okuyamadığımız, bilmediğimiz sinyaller var. Çoğu zaman bu metabolik sinyaller okuyamadığımız sinyaller oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bir şekilde, bir vesileyle, bir doktor söyledi diye, bir arkadaş söyledi diye aldığımız bir işte bir vitamin takviyesiyle aslında o e, kısır döngü içerisinde hücrelerin e, düzgün çalışarak e, ihtiyaçlarını karşılamaya başladığımızda sistem, metabolizma düzgün çalışmaya başlıyor ve bir müddet sonra kişi e, eğer ihtiyacı olandan fazlasını almaya başlarsa kilo alıyor.
Hı hı. Evet.
Azını alırsa da bu kez zayıflıyor. Yani şu ürün beni şişmanlattı. Şu ürün beni zayıflattı. Piyasadaki zayıflama ürünlerine baktığınız zaman zaten çoğunun aslında e, şey olduğunu görürsünüz. E, bağırsakları boşalttı.
Evet. Direkt bağırsak ve sindirim sisteminden kaynaklı.
Yani bu dört kilo verdim. Nasıl verdin kardeşim? Bir ayda, üç bir haftada dört kilo verdim.
Hem de bir haftada dört kilo verenler var. Ama sağlıklı bulmuyorum tabii ki böyle bir şeyi.
Yani değil tabii. Hayır, öyle bir öyle bir öyle bir gerçeklik yok yani.
Herkes zayıflardı öyle olsaydı zaten.
Öyle bir gerçeklik yok. Şimdi şöyle bir diyetler, diyet programları falan baktığımızda yani şöyle düşünmek lazım. Hani Amerika'yı keşfetmiyoruz ya da uzayı, işte ay var görüyoruz. Ayı keşfetmiyoruz değil mi?
Hı hı.
Yani o zaman bir diyet olsaydı öyle bir zayıflatıcı diyet ya zayıflatıcı bir diyet kürü. E bir tane olurdu. Herkes kullanırdı. Herkes kilo verirdi. Demek ki tabii, tabii ki herkesin tabii herkesin her bedenin ihtiyacına yönelik bir şey vardır.
O konuda da gene sağlıklı beslenme, spor, uyku.
Ee, bir tarz vardır.
Evet.
İhtiyaçlarını belirlemek. Yani bir hekimin görevi ihtiyacı belirlersin. O ihtiyaca yönelik eklemeleri ve çıkarmaları yaparsın.
Zaten diyetisyenlerimiz de böyle ilk başta mesela bütün değerlerimize bakarak, ekleyerek, çıkartarak bize neyin yaradığını bulana kadar uğraşıyorlar aslında.
Öyle öyle. Tabii. A- aynen öyle. Di- diyetisyenler, diyetisyenlere bu konuda çok işte iş düşüyor. Yani böyle e, standart böyle e, şunu al kullan. Öyle bir şey yok. Kişiyi alırsın, ölçümlerini yaparsın, kan değerlerine bakarsın, değil mi? Öyle neye ihtiyacı var, neye ihtiyacı yok.
Hı hı. Günlük bir yürüme gene belirleniyor.
Yani tabii o ayrı. Onun e, fiziksel hareketler e, gene vücudumuz için çok önemli. Yani e, dedim ya, derya deniz bu böyle böyle e, böyle bu açılı açılı büyür ve bitmez de zaten böyle.
Konu böyle böyle açılabilir galiba.
Sabaha kadar konuş desen sabaha kadar, akşama kadar konuş.
Evet. O zaman e, gene değerli e, takipçilerimizin mesajlarından gelen sorular olursa sizinle bu şekilde kısa bir program daha gerçekleştirmek isteriz her zaman.
Seve seve. Seve seve. Seve seve. Tabii, tabii ki.
En azından bu şekilde hem toplumumuz daha bilgili bir hale gelir, hem biz de öğrenmiş oluruz sizden bilgileri.
Elimiz, evet. Şimdi öyle olursa da böyle nokta sorularla mesela daha ilerlemek, hani şu soru olur. O insanlar hani kafasında bir şey belir biçimlemeye çalıştım belki konuşmalarımda.
Hı hı.
İnşallah yapabilmişimdir.
Evet.
Ee, hani sorular oldukça böyle e, onlara yönelik böyle o soruların cevabına yönelik bir şeyler yaparız.
En azından bu Derya Deniz'de bir başlangıç belirlemiş olduk.
İnşallah.
İnsanlarımıza bir yol çizmiş olduk tabii ki isterlerse.
Evet. Evet.
Ee, onun dışındaki şeylerde de tekrar dediğim gibi sorularda buluşuruz.
İnşallah.
Ee, gene bizim zaten sayfamız var. Mısır Çarşısı'na gelip sorularını iletebilirler.
Evet.
Hatta sizinle böyle eğer yapabilirsek e, müşterilerimizle de görüşmenizi sağlamak isteriz sizin için de uygun olursa.
Seve seve yardımcı ya tabii tabii yardımcı ben diyorum ya, yani böyle e, şey e, hani e, Çok keyif alıyorum ya. İnsanlara yardımcı olmak, bir dertlerini çözmek, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Bir sıkıntılarını çözmek. Çok keyif verici bir şey. Bunun hiçbir şey karşılığı yok, maddi karşılığı yok.
Çok teşekkür ederiz. Her şey için çok güzel bir sohbet geçirmiş olduk.
Rica ederim.
Çok güzel bilgiler almış olduk.
Teşekkür ederim.
Misafirleriniz için de çok teşekkür ederiz. Siz de bizleri izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz.